Ben de kilo aldım oldu deyince.
<laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben bugün annemi götürüyorum. Nereye götürüyorum? Babamın aldığı hediyeye doğru yola çıktık.
Ay.
Şimdi alıp geleceğiz hediyemizi.
Aynen söylemiyor Nazik ama ben şimdi istikamete bakarak sanki <laughs> bilecek gibiyim.
Çarşıya gidiyoruz yani. Merzifon'un çarşısı.
Aynen şöyle hemen telefonumuzu çevirelim. Merzifonumuzu şöyle turlayalım.
Bugün de pazartesi pazarı var. Şurada kıyafet pazarı. Şunu yakından
Aynen şöyle göstereyim. Bugün bu, buranın pazartesi pazarı. Buraya o da reklam afişi koymuşlar ki gözükmüyor.
biraz yavaş geçeyim dedim. Burası da benim eski okulum.
Hemen şöyle.
Lisedeyim.
Nazik burada okudu lise. Burası İmam Hatip Lisesiydi. Şimdi değişti. Burada erkekler var değil mi şimdi?
Aynen, burası sadece erkekli.
Kızları ayırdılar. Erkekler kızları başka yerde. Hemen şöyle.
Biz de bugün biraz alışveriş yapacağız. Ulu
Merzifonlu takipçilerimize <laughs> şöyle güzel bir Merzifon'u gezdirelim.
Burası Kafeler Caddesi.
Merzifon'un belediyesi çok güzel çalışıyor arkadaşlar gerçekten. Ta eski resimlerini şuradan tut şöyle çerçeve içinde. Buradan ta karşıya kadar yapmışlar. Çok da güzel görsellik yapmışlar. Belediye başkanı gerçekten çok güzel çalışıyor. Bizim geldiğimizde
Hiçbir şey yok yani.
geldiğimizden sonra bayağı bayağı bir ilerledi değil mi?
Aynen.
Gelişti, ilerledi, her şeyler güzel yapıldı.
Evet arkadaşlar geldik. Şöyle boşa. <laughs> Buyur anneciğim.
Ben anladım ki. <laughs> Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Anneciğim bu tarafa gelelim.
Hoş bulduk canım. Ee, eşim buradan bana bir hediye almış da. Ne lazım? Ocak mı yoksa? Ocağa baktığına göre ocaktır kesin.
Evet. <laughs> Aynen.
Ee, tamam, ocağa ihtiyacım vardı.
Şunlardan birine bak canım.
Çok güzelmiş.
E, bu da grisi.
Yok benim ocağım siyah ya.
Siyah mı bakacaksın?
Şöyle bakalım.
Siyah, şu baştaki nerede siyah?
Hı hı. Şu baştaki de güzelmiş. Bunun şeyi geniş mi ortası? Öbürlerinden şu kısmı. Şu kısmı.
altmış sekiz santimlik onlar.
Hmm.
İki tencere yan yana rahatlıkla sığabiliyor.
Evet çok güzel.
Evet, şunlar daha dar.
Yok şu olsun bence. Çünkü büyük tencere falan koyduğumuzda birbirine dokunuyor ya. Bunun arası güzelmiş. Tamam ben bunu beğendim. Bu çok güzel.
Evet. O zaman bunu alalım.
Tamam. Buradan eşime teşekkür ediyorum. <laughs> Çok sağ ol hayatım. Teşekkür ettim. Bir de şey soracağım. Şu e, hamur yoğurma makinesi var ya. Onu. Nazik şöyle tutalım mı? Bakalım mı?
Aslında eşim bana hediye alacağım deyince arkadaşlar çoğu yazmış ki hamur yoğurma makinesi alacak.
E, bu mu?
Elime gene de ben hep pasta pasta yapıyorum ya.
Ee, sizin kargo şeyiniz var mı? Kargo ile gönderiyor musunuz?
Nereye gidecek?
Şey, şey Merzifon dışında bir yere isteyen olursa mesela burada.
Gider ama kargo ücreti size ait olmuş olur yani o şekilde.
Evet. Kargo işte karşıya ait.
Tamam ben şu e, pembeyle de şu, şu renk güzel.
bin yedi yüz lira bunun fiyatı.
Hı.
Ee, ama şu aparatlar var sadece içerisinde. Yani yoğurma aparatları.
Bunda.
Hı hı. Hoş geldiniz. İsim neydi?
Peşin para mı?
bin yedi yüz lira.
Buraya mıydı borcunuz, Beko'ya mı?
Vallahi borçtan aldım şeyi.
Borçtan aldım.
Evet.
Çırpıcım kalmaya da aslında çok benziyordu. Çırpıcımı şey yaptım da ben.
Burada mikserler var.
Evet burası da çok güzelmiş.
Bunlar biraz daha küçük. Annem yeni aldığı için mikser almayacağız. Şunu, şuna benzer bir şey almıştık biz Arçelik'te.
Ben, ben şeye bakacağım ya, bunlara değil de ihtiyacım olan şu şey hoşuma gitti, ona bakalım. Hamur yoğurma makinesinin fiyatını. Şimdi arkadaşımızın yanına müşteri geldi. O yüzden ona öncelik verdim, ona ilgilensin.
Ya biz şuradan fiyatına bakabilirsin anne. Mums'muş markası. Ee, taksit bin altı yüz doksan dokuz peşin fiyatı. bin yedi yüz dedi ya.
He. Evet. Bakalım inşallah. Bunu da alırız.
Buna bakınca seni görüyorum sanki hamurcu. <laughs>
<laughs> Çok güzelmiş. Ocağımıza bir daha bakalım yine nazik. Sonra aklımıza başka kararlar kalmasın.
Bu arada şu dış kapıyı on kere açtık, kapattık buradan geçe geç.
Aldıktan sonra değiştirme imkanımız olmaz. Ben bu benim bu çok hoşuma gitti.
Bence gayet güzel.
Şeyli daha çok hoşuma gitti arkadaşlar. Kullanmaz şeyi daha şu alt kısmı geniş.
Aynen şu kare.
Şu orta kısımları.
Bu dikdörtgen biraz daha.
Hı hı. Uzunlamaları.
Tava da güzelmiş. Tavayı satıyorlar.
<laughs> Yok onları görsel koyuyorlar.
Ha biraz şu kapıdan gidelim, hemen açılıp kapalı.
Yok o dışarıdan geliyorlar açılıyor. Yanından geçiyorlar ya.
Bu da seninkinin aynısı.
Grisi. Şimdi benim ocağım siyah olduğu için aslında bu renk de çok güzelmiş de.
Grisi. Arkası
Benim ocak siyah olduğu için şeyim.
Yok ya, şuralar siyah ya. Bence tabanda siyah olmalı. Beyaz falan hiç güzel değil baksana.
Şu da çok güzelmiş. Bakın şu şeye aparat.
Aslında şundan yaptırsak.
Değil mi? Şunlar, şunlardan da alsa ne güzel boyamışlar.
Mutfak aynen.
<laughs> Şimdi benim eksiğim ne kaldı? Bir tane aspiratör alacağım.
Aynen. Şunun aspiratörünü de alırız.
Aspiratörümü de eve geldiğimde aldım arkadaşlar. Bozuk çıktı. Servise gönderdik. Birkaç kere yaptırdılar. Sonra tekrardan geri bozuldu. İnşallah onu da ilerleyen zamanlarda alırım. Şunları şeyin içine koymayayım.
Evet arkadaşlar, ocağımızı aldık. Gidiyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sevindim.
<laughs>
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Allah olmayan herkese versin.
Güzel net şöyle. Annemin ocağı bayağı eskiydi arkadaşlar. Kaç yıllık diyebiliriz.
on yedi yıl. İlk geldiğimiz sene aldıydım ben o ocağı. Hatta taşınırken düşürdüm elimden. <laughs> Alt tarafında çat, ha, çatlama olmuştu.
Çok kahrını çekti annem mutfakta.
Az bir su taştığında ondan sonra bir yemek şişesi olduğunda arkadaşlar paslanıyordu. Sürekli altını silmek zorundaydım.
Güzel çek. Burası Cumhuriyet Caddemiz. Merzifonlular bilir. Bugün pazartesi, biraz kalabalık cadde.
Millet iki gündür evde kapalıydı.
Aynen. Daha burası biraz sakin de şu aşağı taraf. Ana baba günüdür şimdi. Ne yapıyorsunuz amcalar?
Amcam duruyordu, sen sürekli sürdü. Bu eski çınarlar hep böyle kesiyorlar arkadaşlar. Altlarını.
Merzifon'da çok tarihi yerler var. Yaz gelince böyle daha detaylı çekim yaparız. Buranın eşeği meşhur, bir de keşkeği <laughs> arkadaşlar.
Evet. Biri, biri yazmış zaten bana arkadaş.
Merzifon eşeği diye bizim paketçi de gidiyor.
Ha, sizin paketçi mi? Biri yazmış zaten. E, Merzifon neyi meşhur abla diye.
Aynen, keşkeği meşhur, bir de eşeği meşhur.
<laughs>
Tek kulaklı bir eşeği varmış buranın. Biz görmedik o eşeği on yedi senedir ama.
Önceden söylemişlerdir.
Aynen.
Heykelin önüne geliyor. Bura heykel değil, tam Merzifon'un göbeği. Ne o? Orhan,
Sevecekmiş gibi, sevecekmiş gibisin diyor. Ferdi Tayfur'u koymuş.
Orhan Gencebay.
Orhan Gencebay mı? O Ferdi Tayfur'a benzemiyor mu?
Benziyorlar birbirlerine. Eskiden bizim zamanımızda sen anlamazsın diyorum ya sana. <laughs> Biz bunların şarkılarıyla büyüdük. <laughs>
Ya bu yaya geçidindekiler de var ya.
Burası heykel. Heykel diye geçiyor arkadaşlar. Tam Merzifon'un çarşısı burası, ortası.
Toplanma alanı diyebiliriz.
Atatürk heykeli var orada da. O yüzden heykel diyorlar herhalde.
Şunu da göster.
Bunu da göstereyim. Nazik, Ilgaz, Uğur. Nazar duası yaptırmış Nazik.
Aynen.
Arabalarını asmış. Çarşı o kadar kalabalık ki bugün.
Aynen, arabalar ilerlemiyor. Şu ileride yaya geçidi var. Orada bir kere geçerseniz polis affetmiyor sizi. O yüzden herkes çok dikkat ediyor orada. Teyzem Esme'den bayağı alışveriş yapmış baksana.
<laughs> Şuralarda yeni yapıldı.
Aa, istikbal yapılmış oraya anne.
Hani?
Bak. Bahar Market diyor önceden.
He, istikbal mı oluyor? Oluyor da yeni.
Aynen. İstanbul Ucuzluk Pazarı altıda. Evet, pazartesi pazarı burası. Biz bugün pazara uğrayacağız mı?
Uğrarız, arabayı bir güzel park yeri bulalım.
Bur buraya park edebilir miyim? Buraya bir yere bulursam.
Et. Zaten toptancı şurada. Ben ben bugün arkadaşlar hep diyorsunuz unu ne kadar tüketiyorum. Ben bugün elli kilo un alacağım. <laughs> Büyük torba alacağım.
Aynen.
Vallahi her çarşıya gittiğimde elimde unla geliyorum. Artıklarını alayım. Bir kenara koyayım. En azından bittim bittiye böyle toptan toptan alacağım eşilerimi, harcadığım malzemelerimi.
Evet bacılarım, alışverişimizi yaptık. Geldik vallahi nasıl yorulduk. Bunları yerine yerleştirmeden
Burası da Ilgaz'ın marifeti.
kustu mu yine?
Kustu.
Nazik Ilgaz'ı.
Şimdi biz ne yaptık? Ee, bin beş yüz T L'lik alışveriş yaptık. Niye bin beş yüz T L derseniz, e, aylık, hatta bir buçuk aylık bir alışveriş annemin. Değil mi?
Şeker, yağ elli kilo aldım. Yağ demiştim. Şekerinin unu elli kilo büyük torbayla aldım.
Aynen.
O bana belki de iki ayda gidecek arkadaşlar. Tam bilmiyorum da. Unu çok tükettiğim için sürekli una gidiyorum. Bittiği zaman koştur koştur un almaya gidiyorum. Naz dedi anne dedi çok yoruluyorsun. Kendini yıpratmaya gerek yok. Büyük alalım dedi. Nasıl olsa kilere koyarsın dedi. Öylelikle büyük alışverişimizi yaptık. Bir buçuk, bir buçuk milyar mı harcadık Nazik?
Aynen. Ya şimdi tarif kanalı olduğu için çok gider oluyor inanın. Daha tereyağını almadık. Onu unuttum.
Tereyağı aldım. Toptancıdan aldık biz arkadaşlar. Biraz da öyle uygun oldu.
Aynen, bazıları malzememiz gelmedi. Akşam üzeri getirecekler. Ee, göstermeyeceklerimiz onlar. elli kiloluk şeker, elli kiloluk un.
Un. İki tane paket şey, beş kiloluk iki tane ona yağ.
Ee, beş yağ, sıvı yağ.
Kabartma tozu.
Ondan sonra vanilya.
O şey,
Ee, su, hazır su aldık. Merzifon suları kireçli.
bir de ne aldık şey?
İçilmiyor.
Baklava açtım adı neydi?
Nişasta.
Nişasta aldım beş kiloda. <laughs> Nişasta çok kullanıyorum diye.
Aç, açık nişasta.
<laughs>
Şöyle aldıklarımızı hemen gösterelim. Bu e, üç kilo iki yüz kırk milim.
Çamaşır suyu.
Bunun milimiyle oynamışlar. <laughs>
Evet bildim zaten. Ben bunu alır almaz bunun içine boşaltmışlar sanki nazikten. Baktık gramını düşürmüşler arkadaşlar.
Aynen. Şunu ben de kullanıyorum.
Vallahi.
Bunu da tavsiye ederim. mister Muscle'ın on dört doksan beşti yüzey temizleyicisi. Çok güzel kokusu var. Çok da güzel siliyor yerleri.
İnşallah artık markete gitmeyeceğim çoğunlukla. Şöyle bir mantarımız var. Elimdekini onu hemen koyayım arkadaşlar. Az sonra pizza yapacak.
Aynen.
Naz'ın canı pizza istemiş. Hamurumu yoğurdum.
Bak bunu diyorsun, birileri sana yazmış ki.
He.
Hep Nazin canı istedi. Hep Nazik istedi. Nazik siz yemiyor musunuz? <laughs>
He yazmış, ben de biliyorum ama şey geçen gün de az yedik. Biz geçen gün de geçen gün pizza yaptığımızda arkadaşlar çok güzel olmuştu pizzamız. Bizim damat haberimiz yokken dükkandan lahmacun yapmış getirmiş çocuk.
Lahmacun yapmıştı.
Şimdi biz daha pişirmeden de lahmacunları yemesek ayıp olacak. Kendi de aç gelmiş, hep beraber yiyelim annemgilden diye Allah razı olsun düşünmüş. Biz o gün lahmacunu yedik. Birer dilim de zorla şey yedik.
Sonra pizza yedik ama vallahi aç olsak doymazmışız pizzayla.
Pizza yedik. <laughs> Bir şey anlamadık diye şimdi bugün tekrardan yapacak.
Çünkü çok lezzetliydi. Evet. Şöyle bir bulaşık deterjanı aldık. dört kilo bu da. Bu da sana bayağı gider. Bu çok güzel Asperex'ten güç.
<laughs> Bu benim ikinci kullanışım.
beş dakika.
Abdurrahim bunu götürmüş.
Değil mi? beş, beş saniyede anlatmamız lazım. Böyle ekran donuyor.
He. Abdurrahim bunu götürmüş benim büyük oğlum. Arabasını, motoru, babasının arabasını, jantlarını silmiş, hiç kaldırıyordu, bitirmiş.
Aynen.
Ben de bir daha aldım.
Şöyle ketçap mayonezimiz var. Ramazan çok seviyor bunu.
Arkadaşlar bugün tarif kanalı vlog oldu. Ee, bazen de yazıyor.
Ay gündüz de tarif attın ya sabah.
Ha, yok yok yani bu videomuz diyorum.
He, aynen.
Bazen yazıyor arkadaşlar abla ara ara da vlog da at diye. Bugün de böyle olsun istedik.
Evet, şöyle bir bulaşık makinesi için.
İnşallah beğenirsiniz. Peyrine yetmişli. Bu kaç liraydı? altmış altı liraydı herhalde.
Değil mi?
yetmiş beş mi neydi? Bunun tanesi bir liraya falan geliyor zaten.
yetmiş beş miydi? Ha, yetmiş beşmiş arkadaşlar.
Pahalı. Şimdi şöyle annemin şekerini, mercimeğini, pirincini bir de ne için aldık?
Ben bunu
dört tane.
dört tane aldık.
Şöyle kavanozlar var. Şu ağız kısımları vakumlu ve hava almıyor.
Bugün Huzurlu Pazarına gittik, Şahane'ye.
Şahane pazar.
Şahane Pazar'a. Hatta oradan bir tane arkadaşım yazmıştı, Şahane Pazarı çekti Atabla biz Avrupa'da izleyelim diye.
Bir de buradan e, Yunus A V M'de bir takipçimiz orada çalışıyormuş. Bizi maskeli görünce yanımıza gelmekte tereddüt etmiş. İzliyorsa buradan selam olsun ona. İsmini de soramadım. <laughs> Ee, bizi çıkarmış ama biz onu buradan selamımızı gönderelim. Şöyle bir sıvı deterjan aldık. El sabunu pardon. Çok acıktım bu arada, karnım guruldu. Şöyle bir şampuan aldık.
Hamurumuzun mayası gelince yaparım hemen.
Şöyle sıvı sabun. Bunu doldurur artık.
Ramazan'da bu zeytinyağlı geçen al dedim, zeytin şehri değil. Yağlı kokulu, çok güzel kokuyor.
Aynen.
Bunu da ondan aldım. Değiştirdik sabunumuzun rengini de kokusunu da.
Şöyle iki adet pudra şekeri, iki, iki paket. Şöyle makarna. Bir daha makarna. Bunlar babam çok seviyor. Bizim Aşlıköy diyor, Aşlıköy makarnası diyorlar. Kulak makarna, bunu çok seviyor. Üç tane makarna almış annem. Domates. <laughs> Bunu göstermeye gerek yok. Yeşilliği çok seven bu annemin ruh ikizleri.
Aynen onlar.
Yeşil soğan, maydanoz.
Geçen arkadaşımın biri de yazmış, abla siz çiğ, pırasayı çiğ tüketiyorsunuz mu diye. Vallahi biz pırasayı soğan yer gibi yiyor arkadaşlar.
Aynen.
İçini güzelce yıkıyorum.
Şöyle salatalık, biber. Şöyle tuz almış. Şu krem şantiler pahalıydı gerçekten. on yedi doksan beşti.
on yedi
Dörtlü içinde şöyle göstereyim.
dörtlü, evet on yedi doksan beş çok pahalanmış. Bunlar önceden nasıl ucuzdu bizim dükkan varken.
Aynen. Bunlar sekiz, sekiz tane aldık yani iki paket.
Bazen pasta falan yaptığımızda lazım oluyor. Dursun evde arkadaşlar.
Bunlar da annemin vazgeçilmez fırın yağlama, yok yağlı kağıtları.
<laughs> Yağlı kağıt.
on adet varmış içinde, yirmi tane toplam iki paket. Şöyle Family'nin ikili peçetesi. Şöyle sucuğumuz var. Bir tane pizza için aldık onu.
Aslında ben bunları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ben hiç hazır sucuk almam ama pizzaya bizim sucuklar çok çirkin duruyor.
Aynen şekilsiz.
Kendi el yapımımız olduğu için şekilsiz duruyor. Ben bunu böyle ince ince doğrayıp üzerine güzel şekilli bir şey olsun diye aldık.
Şöyle Abdurrahman Tatlıcı bunu orada bize şey önerdi. Bu çok güzel diye. Bir tane helva aldık kahvaltı için. Şöyle but var. Tavuk butumuz. Sonra bir tane bütün tavuğumuz var. Tavuk ciğerimiz var. Tavuğun her tarafını almışız. Başını, şeyini.
<laughs> Ayağını budunu değil mi?
Şöyle havucumuz var. Kış aylarının vazgeçilmezi.
Ve annemin birazcık şöyle <laughs> biraz uzun olmuş.
Annemin pırasası. Çok seviyorum arkadaşlar. Vallahi ben pırasayı çok seviyorum yemeklerin yanında.
Aynen.
Salata yemem ben bunu sade bunu güzelce yıkar yerim.
Böyle aynen. Yeşillik olduğu zaman annem şeyi daha çok seviyor.
Ekmeği çok.
Ekmeği daha çok yiyor. Yemeği de daha çok yiyor.
<laughs>
Evet, şimdi benim tombik bardaklarıma geçelim. Anneme çay bardağı aldırdım. Şöyle altları tombik tombik on iki tane.
Gösterir mi birini?
Aynen, aç göster istersen. Şu açıktı galiba.
Misafirim gelecek. Rukiye Gil geleceklermiş. Hoş gelmişler, sefa gelmişler diyeyim. Buradan Rukiye de izliyorsa.
Anne çorbamız ne durumda? Biraz sesler duydum sanki. Bir de şöyle bir şeyimiz var.
Kaçırmayak da. Kaynıyor.
Bunu da yeni çekim arkadaşı. Hep yeşil çiçeğimiz vardı. Bir de mor alalım dedik şöyle. Çekimlerde güzel bir sunum oluyor bol bol.
Gösterdin mi bardağımı? Bardağım o kadar çoktu ki arkadaşlar benim. Hep kırılmış, tek tük kalmış. Takım yoktu. Ben de şöyle iki, iki tane şey aldım, altılı bir takım olsun diye.
Tava aldım. Şöyle granit. Bunu bazlama yaparken ya da pişi falan yaparken kullanacak. Ve bunu Sümeyye'ye buradan sesleniyorum. Arabadan inerken yere düşürdü. <laughs> Allah'tan şeyi vardı üstünde de pek çizilme falan oldu.
Kağıdı var da bir şey olmadı. Azıcık şu kenarında bir şey oldu. Olsun, canı sağ olsun sümüşümün. Aa, buralar ne diyormuş baksana.
Öde. Öde. Kırdı tenceremizi arabada.
<laughs> Aa, çatlatmış kulpunu da. Neyse olsun, bir şey olmaz.
Bu da ben aldım bunu da. Ben sabahları çay içmiyorum evdeyken, çay demlemiyorum. Eşim de çok sevmiyor. Şöyle meşrubat bardağı aldım. Paşa Bahçe'nin çok güzel görüyorsunuz. Altılı. Bunu ben elli dört doksan beşe aldım. Paşa Bahçe'ninkinin olması, olmasına rağmen gayet uygundu.
Hocamız söyledikler, ben hafızam hoca şey unutuyorum ben.
Oca- çektik ya ocağımızı.
Çektik de anlatmadık burada diyorum. Eşim sürpriz yaptığını.
He, yok. Evet arkadaşlar, dün değil evvelsi gün zaten bahsetmiştik fırından.
He.
Annemle babam kaç yıllık evlisiniz?
yirmi yedi. yirmi sekiz olacak.
yirmi.
Üçüncü ayın yirmi dördünde yirmi sekiz yıla girecek.
Aynen. yirmi sekiz yıllık evliler ve bu zamana kadar hiç sevgililer günü hediyesi falan, yani bu yaşta ne hediyesi demeyin.
<laughs>
İlk defa böyle bir şey yaptı.
He, haberim yok yine vallahi.
Bu da hediye gibi değil aslında, ihtiyacı olan bir şey.
Aynen.
Babam her zamanki gibi güzelliğini yaptı anneme. Çekim yapıyorsun dedi. Bir de annem böyle gerçekten titiz olduğu için böyle çok eskiydi şeyi, ocağı.
Hocam on yedi yıl olduydu arkadaşlar.
Çek, çekim bile yapmak, aynen, çekim bile yapmak istemiyordu ocağında.
Ben buraya geldiğim sene aldıydım. Hatta Nazik ben o ocağı bir düşürdüm. Buraya taşınırken elime aldım. Altını yere vurunca alttan böyle çatladıydı. Orada şey üstündeki parlak şey gidince pas tuttu. Su falan taşına paslandı. Sürekli altını siliyordum arkadaşlar. Orada hatta fayansta da sarılıklar var. Onu da kestirecek. Aldığı ocak gömmeli ocak.
Evet, güzel günlerde kullan inşallah.
Orası inşallah güzel olacak. Oradaki borumu falan hiç çekimde hiç sevmiyordum. O gaz borusu uzunu yapmışlar bir de. Arkadan gözüküyordu. Sürekli sil, sürekli sil. Şimdi onu içine koyduracağım. Oraya da güzel bir şekil yapıp süsleyeceğim. Güzel olacak inşallah. Sizler de beğenirsiniz.
Daha güzelleri sizin olsun inşallah.
Ee, inşallah. Allah olmayan herkese versin Rabbim.
Aynen. Bugünlük bizden bu kadar.
Beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutma.
Kanalımızda kalın.
Bol yorum, bol beğeni her zaman söylüyoruz.
Bol yorum bekliyorum arkadaşlar hepinizden. Allah razı olsun.
Miray Karaman ablamın, yok kızı aslında. Onun şu an ismini sordun mu?
Sormadım. <laughs>
Evet, ben Miray Karaman diyeyim o zaman. Kucak dolusu sevgiler.
Az önce telefon görüşmesi yaptık.
Çok çok kibar bir aynı.
Çok hanım biri, Allah razı olsun. Çok güzel sohbetimiz oldu. Buradan ona kucak dolusu selamlar yolluyorum. Döndü Hanım'la da Döndü Hanım da o da Avrupa'dan bir arkadaşım.
Kızlarına da bir saniye kapanış yapmadan önce bir şey söyleyeceğim. Mobil oyunlar diye birisi bize yorum yapmış arkadaşlar.
Ha.
Merhaba Gül abla. Benim ismim Fahri. Annemin ismi Şadiye. Annem senin kadar pasta börek yapmıyor. Rica etsem anneme adını söyleyerek pasta börek yap der misin? Yaparsan çok sevinirim yazmış.
Şadiye bacım kurban olayım yap çocuğa. Benimkiler ne isterse yapıyorum vallahi hiç üşenmeden, sen de yap yazdı. Bana şikayet etmiş.
Fahriye buradan selamlar olsun.
Öpüyor sizi.
Umarım yapar.
Hepiniz Allah razı olsun.
Kanalımızda kalın dediğimiz gibi sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın. Ay kapatamadım.